Birinci Krallar on sekizinci Bölüm. Uzun bir süre sonra kuraklığın üçüncü yılında Rab İlyas'a, "Git, Ahav'ın huzuruna çık" dedi. "Toprağı yağmursuz bırakmayacağım." İlyas Ahav'ın huzuruna çıkmaya gitti. Samiriye'de kıtlık şiddetlenmişti. Ahav sarayının sorumlusu olan Ovadya'yı çağırdı. Ovadya Rab'den çok korkardı. İzevel Rabbin peygamberlerini öldürdüğünde Ovadya yüz peygamberi yanına alıp ellişer ellişer mağaralara gizlenmiş ve yiyecek içecek gereksinimlerini karşılamıştı. Ahav Ovadya'ya, "Haydi gidip ülkedeki bütün su kaynaklarıyla vadilere bakalım" dedi. "Belki atlarla katırların yaşamasını sağlayacak kadar ot buluruz da onları ölüme terk etmemiş oluruz." Ahav'la Ovadya araştırma yapmak üzere ülkeyi aralarında bölüştükten sonra her biri yalnız başına bir yöne gitti. Ovadya giderken yolda İlyas'la karşılaştı. İlyas'ı tanıyınca yüzüstü yere kapanarak, "Efendim, İlyas sen misin?" diye sordu. İlyas, "Evet, benim. Git efendine İlyas burada de" diye karşılık verdi. Ovadya, "Ne günah işledim ki beni öldürsün diye Ahav'a gönderiyorsun" dedi ve ekledi. "Tanrın yaşayan Rabbin adıyla derim ki, efendimin seni aramak için adam göndermediği ulus ve krallık kalmadı. Ahav, ülkelerinde olmadığını söyleyen herkese seni bulamadıklarına dair ant içirdi. Oysa sen şimdi git efendine İlyas burada de diyorsun. Ben senin yanından ayrıldığımda Rabbin ruhu seni bilmediğim bir yere götürebilir. Durumu Ahav'a bildirince gelip seni bulamazsa beni öldürür. Ben kulun gençliğimden beri Rab'den korkar biriyim. Efendim, İzevel Rabbin peygamberlerini öldürdüğünde yaptıklarımı duymadın mı? Rabbin peygamberlerinden yüzünü ellişer ellişer iki mağaraya saklayıp onların yiyecek içecek gereksinimlerini karşıladım. Ama sen şimdi git efendine İlyas burada de diyorsun. O zaman beni öldürür. İlyas şöyle karşılık verdi. Hizmetinde bulunduğum yaşayan ve her şeye egemen Rabbin adıyla diyorum. Bugün Ahav'ın huzuruna çıkacağım. Ovadya gidip Ahav'ı gördü. Ona durumu anlattı. Bunun üzerine Ahav İlyas'ı karşılamaya gitti. İlyas'ı görünce, "Ey İsrail'i sıkıntıya sokan adam sen misin?" diye sordu. İlyas, "İsrail'i sıkıntıya sokan ben değilim. Seninle babanın ailesi İsrail'i sıkıntıya soktunuz" diye karşılık verdi. Rabbin buyruklarını terk edip Baal'ların ardınca gittiniz. Şimdi haber sal, bütün İsrail halkı İzevel'in sofrasında yiyip içen Baal'ın dört yüz elli peygamberi ve Tanrıça Aşera'nın dört yüz peygamberi Karmel Dağı'na gelip önümde toplansın. Ahav bütün İsrail'e haber salarak peygamberlerin Karmel Dağı'nda toplanmalarını sağladı.
İlyas halka doğru ilerleyip, "Daha ne zamana kadar böyle iki taraf arasında dalgalanacaksınız?" dedi. "Eğer Rab Tanrıysa onu izleyin. Yok, eğer Baal Tanrıysa onun ardınca gidin." Halk İlyas'a hiç karşılık vermedi. İlyas konuşmasını şöyle sürdürdü. "Rabbin peygamberleri olarak sadece ben kaldım. Ama Baal'ın dört yüz elli peygamberi var. Bize iki boğa getirin. Birini Baal'ın peygamberleri alıp kessinler. Parçalayıp odunların üzerine koysunlar. Ama odunları yakmasınlar. Öbür boğayı da ben kesip hazırlayacağım ve odunların üzerine koyacağım ama odunları yakmayacağım. Sonra siz kendi ilahınıza yalvarın, ben de Rab'be yalvarayım. Hangisi ateşle karşılık verirse Tanrı odur." Bütün halk, "Peki öyle olsun" dedi. İlyas, Baal'ın peygamberlerine, "Kalabalık olduğunuz için önce siz boğalardan birini seçip hazırlayın ve ilahınıza yalvarın" dedi. "Ama ateş yakmayın." Kendilerine verilen boğayı alıp hazırlayan Baal'ın peygamberleri sabahtan öğlene kadar, "Ey Baal, bize karşılık ver" diye yalvardılar. Ama ne bir ses vardı ne de bir karşılık. Yaptıkları sunağın çevresinde zıplayıp oynadılar. Öğleyin İlyas onlarla alay etmeye başladı. "Bağırın, yüksek sesle bağırın. O tanrıymış, belki dalgındır ya da heladadır, belki de yolculuk yapıyor. Yahut uyuyordur da uyandırmak gerekir." Böylece yüksek sesle bağırdılar. Adetleri uyarınca kılıç ve mızraklarla kanlarını akıtıncaya dek kendi kendilerini yaraladılar. Öğlenden akşam sunusu saatine kadar kıvrandılar. Ama hala ne bir ses, ne ilgi, ne de bir karşılık vardı. O zaman İlyas bütün halka, "Bana yaklaşın" dedi. Herkes onun çevresinde toplandı. İlyas, Rabbin yıkılan sunağını onarmaya başladı. On iki taş aldı. Bu sayı Rabbin Yakup'a, "Senin adın İsrail olacak" diye bildirdiği Yakup oğulları oymaklarının sayısı kadardı. İlyas bu taşlarla Rabbin adına bir sunak yaptırdı. Çevresine de ikisi tohum alacak kadar bir hendek kazdı. Sunağın üzerine odunları dizdi, boğayı parça parça kesip odunların üzerine yerleştirdi. Dört küp su doldurup yakmalık sunuyla odunların üzerine dökün dedi. Sonra bir daha yapın dedi. Bir daha yaptılar. Bir kez daha yapın dedi. Üçüncü kez aynı şeyi yaptılar. O zaman sunağın çevresinde akan su hendeyi doldurdu. Akşam sunusunun sunulacağı saatte Peygamber İlyas sunağa yaklaşıp şöyle dua etti.
"Ey İbrahim'in, İshak'ın ve İsrail'in Tanrısı olan Rab, bugün bilinsin ki sen İsrail'in Tanrısısın. Ben de senin kulunum ve bütün bunları senin buyruklarınla yaptım. Ya Rab, bana yanıt ver. Yanıt ver ki bu halk senin Tanrı olduğunu anlasın. Onların yine sana dönmelerini sağla." O anda gökten Rabbin ateşi düştü. Düşen ateş yakmalık sunuyu, odunları, taşları ve toprağı yakıp hendekteki suyu kuruttu. Halk olanları görünce yüzüstü yere kapandı. "Rab Tanrı'dır, Rab Tanrı'dır" dediler. İlyas, "Baal'ın peygamberlerini yakalayın, hiçbirini kaçırmayın" diye onlara buyruk verdi. Peygamberler yakalandı, İlyas onları Kişon Vadisi'ne götürüp orada öldürdü. Sonra İlyas Ahav'a, "Git yemene içmene bak, çünkü güçlü bir yağmur sesi var" dedi. Ahav yiyip içmek üzere oradan ayrılınca İlyas Karmel Dağı'nın tepesine çıktı. Yere kapanarak başını dizlerinin arasına koydu. Sonra uşağına, "Haydi git denize doğru bak" dedi. Uşağı gidip denize baktı ve "Hiçbir şey göremedim" diye karşılık verdi. İlyas uşağına yedi kez "Git bak" dedi. Yedinci kez gidip bakan uşak, denizden avuç kadar küçük bir bulut çıkıyor dedi. İlyas şöyle dedi, "Git Ahav'a yağmura yakalanmadan arabanı al ve geri dön de." Tam o sırada gökyüzü bulutlarla karardı, rüzgar çıktı, şiddetli bir yağmur başladı. Ahav hemen arabasına binip Yizreel'e gitti. Üzerine Rabbin gücü inen İlyas kemerini kuşanıp Yizreel'e kadar Ahav'ın önünde koştu.